Ben de artık bu bir tik oldu. YouTube'a video açmadan önce ya da herhangi bir şey için video açmadan önce, fotoğraf çektirmeden önce muhakkak kaşlarımı düzeltiyorum ya. Makyajlı olduğum zamanlar spreyliyorum da sabitleniyor. Ama böyle evde video falan açmadan <laughs> önce hep kaşlarıma bakıyorum. Şöyle eğik meyik olmasın. Sonuçta giyiniyoruz, soyunuyoruz, ellerimizle gözlerimizi ovalıyoruz. Kaşlarım hep böyle dimdik olmak zorunda. Neyse, biraz sonra börek yapımına başlayacağım. Börek yapımına başlayacağım. Ama önce bir kahve içeceğim. Tamam. Börekten önce hemen Rüzgar'ın alezini ve yorgan kılıfını geçireceğim. Ondan sonra börek yapımına başlayacağım. Ama önce bir dedim ki kahve içeyim. Kahve. Ay içimde öyle bir her şeye isteksizlik var ki video açmaya bile eriniyorum ya. Sadece video açacağım ve konuşmaya başlayacağım ama yok. Kahvaltımızı yaptık, Rüzgar'ımı okula bıraktım, evi toparladım, süpürge tuttum. Yani bir şeyler yaptım tabii ki. Biraz da YouTube videosu izledim. Dedim hadi kalk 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 kalk. Kalk, yemek yapacaksın. Çocuğunun yatağı bekliyor. Sen ne yapıyorsun? Trendyol'dan alışveriş. <laughs> Görevlerimi bilen bir insan olarak kalktım ve video açtım. Hadi bakalım. Kahvenizi yapın ve içelim. Haydi. Şimdi sıra Rüzgar'ımın odasını toplamaya geldi. Aslında odasını toplamak derken alez sereceğim, çarşafını değiştireceğim. Bir de yorganına kılıf geçireceğim. Çünkü bu şekilde batabilir. Bir de bu vantilatörü salona koyacağım. Çünkü malum havalar artık soğudu. Bunun buradan kalkması gerekiyor. Hatta alayım da götüreyim. Ay! Ay unuttum, bu küçük gibiydi bunu tek elle götürmek. Neyse. Terliklerimi de giyeyim de havalar soğudu ya. Ben kansız bir insan olduğum için hemen ellerim ayaklarım üşüyor. Üstüne üstlük engelli olduğum için de ellerim zaten çok çalışmıyor. Motor gücüm düşük. Üstüne bir de soğuk eklenince, bir de bu kansızlık eklenince hepten böyle inanın hiçbir şey tutamıyorum yani. Güç kalmıyor parmaklarımda. Çok sinir olduğum bir durum bu. Ay!
Onu öyle sardım çünkü silkeleyeceğim. Silkelemeden makineye atmıyorum çarşafları. Alezini serdim. Bayağı da güzelmiş bu alez, beğendim. Bizim Özdilek'ten aldığımız böyle yanlardan geçirmeliydi. Bu da güzel bu şekilde. Ya alez aslında çok iyi. Yatakların sararmasını falan da önlüyor ve üstünde bir pet görevi gördüğü için alıp alıp yıkayabiliyorsunuz. Aslında Rüzgar'a çok çok daha önceden almamız gerekiyordu ama olsun. Ya yorgan kılıfı geçirmek. Nevresimler. Ah, yorganla boğuştum resmen. Ucunu çekiyorum, diğer tarafı eksik kalıyor. O ucu çekiyorum, diğer tarafı eksik kalıyor. Ay. Bayağı da bir güzel oldu. Evet. Bu işi de hallettik. Harika. Arkadaşlar, börek için hazırlıklara başladım. Patatesi zaten haşlamıştım. Tereyağıyla karıştırdım. Tuz ve karabiber ekledim. Yufkaları üçgen olacak şekilde kestim. Fırın tepsim. Ispanak ve lor karışımı. Aslında hiç karışım hazırlamama gerek yok ama ben yine de bir yoğurt, zeytinyağı ve yumurta üçlüsünü karıştırayım. Böyle yufkanın üstüne hafif hafif sürerim ve en son pişmeden önce üstüne de sürdükten sonra üstüne bu güzel çörek otu ve susam karışımını serpiştiririm. Şimdi başlıyorum ben.
Haydi bakalım, bana kolay gelsin. Beklediğim kargom vardı dedim ya. Tam böreklere giriştim. Geldi. Şunlara bakın, şunlara bakın. Hepsini deneyeceğim ve size göstereceğim. Şimdi bunlar burada bekleye dursun. Hepsini deneyeceğim aklımda ama benim börekleri artık fırına atmam gerekiyor. Arkadaşlar bunları deneyeceğiz. Bekleye dursunlar. Çünkü fazlaca oyalandım ve daha bir tane bile börek saramadım. O yüzden hemen yapmam gerekiyor. Fırına atayım, hemen deneyeceğim. Börekler hazır. Üstüne çörek otu ve susam da serptim. Ve güzel sosunu da sürdüm, böyle ıslak ıslak su böreği tadında oluyorlar. Şimdi fırına girmek için hazırlar. Haydi bakalım, siz güzel güzel pişerken ben de kıyafet denemeye gidiyorum. Video çekmeden önce şu evi bir toplayayım dedim. <laughs> Of. Ev biraz dağınık. Yani tabii topluyorum ama dağılıyor. Yine dağılıyor. Merak ettiğim bir şey var. Bu eşofmanların bacak boylarını neden biraz daha uzun yapmıyorlar? Ama beğendim. Güzel. Şimdi diğer parçayı giymeye gidelim. Bu ne? Bu nasıl güzel bir takım oldu. Bu ikisini kombinledim bu arada.
Çok iyi olmadı mı? Tabii içime uygun bir çamaşır alacağım. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Görüşürüz. Umarım net bir şekilde görünüyorumdur. Bacak boyu çok ideal. Bayıldım bacak boyuna. Ha, bu arada diğerini deneyeceğim dedim ya. Diğerlerini denedim. Yani bu iki parça bu haldeydi. Zaten alırken de ikisini kombin yaparım diye düşünmüştüm. Düşündüğüm gibi de süper oldu. Oldu gibi sanki ya. Beyaz fitilli kazak ve spor şık bir alt. Şuradaki detaylara spor. Ama alta doğru indikçe şık. Spor şık. Bir şeyi beğenince ben. Bu da okey. Bacak boyu bunun da uzun. Keşke eşofmanın da bacak boyu uzun olsaydı. Arkadaşlar bir de şöyle bir parça var. Gömlek deyin, ceket deyin fark etmez. Çok kalın değil. Tam sonbaharlık. Hemen onu da şöyle giyip göstermek istedim. Şu an flaş açık. Kaz ayağı diyorlardı sanırım buna. Ama biraz kolları kısa gibi geldi bana. O yüzden şöyle kıvırarak kullanacağım bunu. Ya giydiğin her şey mi yakışır be kadın? Yemin ediyorum size bir şey söyleyeyim. Engelli olmasaydım şu an en iyi mankenin bile en iyi mankenliğini elinden alırdım. Benden iyi manken olamazdı. Dua etsinler ki ben podyumlarda değilim. <laughs> Ve şimdi bir elbise deneyeceğim. Bir elbise deneyeceğim. En iyi mankene taş çıkartacağım. Göreceksiniz. Çok da yakıştı. Makinenin bitmesini bekliyorum da. Denediğim her şeyi kısa programda yıkayacağım. Bu arada börekler de oldu. Onları da size göstereyim hemen.
Ay ay ay, çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Oy oy oy, kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Ay çok güzel görünüyorlar. Böreklerim hazır. Şimdi bir çay demleyeceğim bunların yanına. Ve mis gibi mis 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 gibi akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Ah süper. Çamaşır makinesi de bitti. Bu kombini de çok sevdim. Hemen üstüme bunları geçirdim. Çünkü artık videomuzu kapatmak istiyorum. Şimdi bunları üstümden çıkaracağım. Temiz kıyafetler giyeceğim. Bunların hepsini söylemiştim ama kısa programda tekrardan yıkayacağım. Bu arada artık bu videomuzu da burada kapatalım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımıza da bekleriz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.